Selamünaleyküm. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kim sabahleyin Eûzü billahi semi'il alimi mineşşeytanirracim diye 3 defa tekrar edip Haşr suresinin sonundaki ayetleri okur ise o gün Allahu Teala onun için tevbe istiğfarda bulunacak melekleri görevlendirir ve ölürse, o gün ölürse şehit hükmündedir. Aynı durum akşam içinde geçerlidir diyerek bizleri müjdelediği bu haberden dolayı biz de sabah ve akşam namazlarından sonra Huvellâhullezî olarak bilinen Haşr suresinin sonundaki ayetleri okuruz. Ancak bunun istiadesi diğer istiadeye göre iki kelime ilavelidir. O da nasıl? Eûzü billahi semi'il alimi. Semi'il alimi kelimeleri eklidir buraya. Eûzü billahi semi'il alimi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lev enzelna. Burada ihfa ile başlıyoruz. Lev enzelna. Bu ayetlerin içinde karşımıza sakin lam çok çıkacak. Burada bunlara hareke vermemeye dikkat ediyoruz. Yine ilki burada karşımıza çıktı. Lev enzelna ve nunu ince okuyoruz. Lev enzelna hâzel, peltek bir zel harfi ve yine sakin bir lam. Hâzel Kur'âne. Kur'âne, Kur'âne değil. Burayı ince okuyoruz. Kur'âne ala, ayına dikkat. Ala cebelille. Burayı birleştiriyoruz. Cebelinle değil. Cebelille ra'eytehu. Le ra. Ra'yı kalın okuyoruz. Kendinden sonraki harfi yine ince okuyoruz. Le ra'eytehu. Buradaki zamiri de met ile yani uzatarak okuyoruz. Le ra'eytehu haşi'an değil. Le ra'eytehu haşi'an. Ha harfine dikkat. Haşi'an telaffuzuna dikkat ediyoruz. Ve burada birleştiriyoruz iki harfin arasını, iki kelimenin arasını. Haşi'an ve ayın harfini tam bir A şeklinde değil, E, A arası bir ses okuyoruz. Haşi'an mütesaddi. Sağda dikkat, kalın okuyoruz. Mütesaddi'an min. Yine E, A arası ve kendinden sonraki mim ile birleştireceğimiz bir ayın harfi. Haşi'an mütesaddi'an min haşye. Min haşye. Buradaki nunun hakkını veriyoruz. Kendisinden sonraki kelimeyi hemen geçmiyoruz. Min haşyetillah. Haşye. Ha harfinin telaffuzuna dikkat. Haşyetillah.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. Ve tilkel, yine sakin lamlar gördüğünüz gibi karşımıza çıktı. Ve tilkel emthâlu, pelteye dikkat. Emthâlu naz, naz, zat harfinin telaffuzuna dikkat. Naz, naz deyip nunu da kalın okumuyoruz. Naz, nun ince, kendisinden sonraki sakin zat harfi kalın. Telaffuzuna dikkat ediyoruz. Dilimizin yanı dişlerimizin içine temas edecek. Nazri, yine ra'yı da ince okuyoruz. Nazribuha, nazribuha linnâsi. Şeddeli nunu biraz tutarak, hakkını vererek geçiyoruz. Linnâsi leallehum yetefekkerûn. Yetefekkerûn. Kef harfinin telaffuzuna dikkat. وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. Vallahu. Burada vavu ince okumaya dikkat ediyoruz. Vallahu değil. Vav ince bir harf ancak lafzatullah'ı kalın okuyoruz. Vallahu. Vallahu'llezî. Uzatıyoruz ve peltek okuyoruz. Vallahu'llezî la, buradaki lam elifi la gibi kalın okumuyoruz. La ilahe, yine buradaki lamı ince okuyoruz. La ilahe illa, yine ince okunan bir lam elif. İllahu, burayı hü gibi değil de hü meddi tabi, yani uzatarak bir elif miktarı uzatarak duruyoruz. İllahu. Huvallahu'llezî la ilahe illahu. Alimul, ayın harfine dikkat. Alimul, yine sakin bir lam harfi. Alimul gaybi ve şehade. Ve şehade. Burada durduğumuz zaman H olarak duruyoruz ancak geçersek ve şehadeti diye okuyoruz. Biz durarak okuyalım. Alimul gaybi ve şehade. Huverra. Şeddeli ra'yı kalın okuyoruz. Huverrah. Rah. <clears throat> Ha'nın telaffuzuna dikkat. Huverrah. Şu sesi veriyoruz. Rahmanu. Mim'i de ince okuyoruz. Huverrahmanurra. Nurra. Yine şeddeli ra'yı kalın. Nurrahim. Him. Ha harfi ince bir harf. Unutmuyoruz. Huverrahmanurrahim.
Huvellâhullezî yine vav ince, lafzatullah'ı kalın okuyoruz. Huvallah, huvallah gibi vav'ı direkt a şeklinde okumuyoruz. Huvellâhullezî yine uzatıp peltek okuduğumuz bir del harfi. La dört elif uzatıp ince okuduğumuz bir lam elif. İlahe yine ince okunan bir lam harfi. İlahe illa yine ince okumaya dikkat. Hü yine yukarıda çalıştığımız gibi, şurada gördüğümüz gibi yine burada da hü gibi değil de uzatarak hü, hü. Huvallahullezî la ilahe illa hu. Sakin lamlara dikkat ediyoruz. El melikül, el melikül yine bir sakin lam. Kuddüsüs selamül, selamül yine devam ediyoruz. Selamül sakin bir lam yine. Mü'minül, mü sakin hemzeli, sakin hemzeye dikkat ediyoruz burada. Hakkını veriyoruz. Mü kalkaleyi de benzetmiyoruz okurken. Sesi düşürmüyoruz yani. Selamül mü'minül yine sakin bir lam. Müheyminül yine sakin bir lam. Azizül, azizül ayna dikkat ve keskin iki tane harfimiz. Azizül sakin lama yine hareke vermiyoruz. Cebbarul, cebbarul yine sakin lam ve kendisinden önceki ra'yı kalın okuyoruz. Cebbarul mütekebbir. Cebbarul mütekebbir. Burada mütekebbir gibi uzatarak okuma hatalarıyla karşılaşabilmekteyiz. Bu kelimede uzatan herhangi bir harf yok. Mütekebbir. Ra'yı da ince okuyoruz. Subhanallahi. Ha harfi kalın bir harf değildir. Subha demiyoruz. Subhanallahi yine nun ince, lafzatullah'ı kalın okuyoruz. Subhanallahi amma. Şeddeli mimin hakkını veriyoruz. Biraz üzerine durarak öyle okuyoruz. Amma yüşrikun. Buradaki karşımıza gelen ra harfini, esreli ra'yı ince okuyoruz. Yüşri. Subhanallahi amma yüşrikun. Huvallahu yine vav ince, lafzatullah kalın. Huvallahul lamın hakkını veriyoruz, sakin lamın. Halikul, ha harfinin telaffuzuna dikkat. Halikul Yine karşımıza sakin bir lam. Bari'ül. Buradaki bu hemzeye dikkat ediyoruz. Bunu ayın gibi okuma telaffuzları ile karşılaşabilmekteyiz. Bari'ul gibi bu yanlış olur. Bari'ül yine gördüğümüz gibi sakin bir lam. Musavvi mim ince, yani mu demiyoruz da u, ü arası bir ses. Musavvi sat kalın. Musavviru ra'yı yine kalın okuyoruz. Musavviru lehul esma. Lehul esma diye hemen kendisinden sonrakiyle birleştirmiyoruz. Lehul esma'u mimi ince ve uzatarak esma'ül husna yine cezimli bir lam. Ha harfine dikkat. Husna, hus, ha harfinin telaffuzu yine dikkat edilmesi gereken ve nunu ince ve uzatarak okuyoruz. Husna. Huvellahul halikul bari'ul musavviru lehul esma'ul husna. Yusebbihu, ha harfine dikkat. Yusebbihu lehu, yine buradaki zamiri met ile okuyoruz. Yani uzatıyoruz. Yusebbihu lehu ma fis semavati. Semavati. Buradaki mimi ve vav uzatıyoruz. Semavati vel, lama dikkat yine. Vel ard. E'yi ince okuyoruz. Ra'yı kalın okuyoruz. Zat harfinin de telaffuzuna dikkat ediyoruz. Vel ard, Z sesi vermiyoruz. Yusebbihu lehu ma fis semavati vel ard. Ve huvel, yine karşımıza sakin bir lam çıktı. Ve huvel azizül, keskin harflere dikkat, yine ayna dikkat. Azizül, yine bir sakin lam. Hakim, ha harfine dikkat. Sıcak nefes akımı devam eden bir harf. Ve huvel azizül hakim. Baştan sona beraber bir okuyalım. Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lev enzelna hâzel Kur'âne alâ cebelin lera'eytehu khâşi'an mutasaddi'an min haşyetillah.
وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. هُوَ اللَّهُ الَّذ۪ي لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَالِمُ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ هُوَ الرَّحْمَنُ الرَّحِيمُ. هُوَ اللَّهُ الَّذ۪ي لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الْمَلِكُ الْقُدُّوسُ السَّلَامُ الْمُؤْمِنُ الْمُهَيْمِنُ الْعَزِيزُ الْجَبَّارُ الْمُتَكَبِّرُ. Subhanallahi amma yüşrikûn. Huvallahul halikul bari'ul musavviru lehul esmâul husnâ. Yusebbihu lehu mâ fis-semâvâti vel-ard ve huvel azizul hakim. Sadakallahul azim. Allahu Teala okuduğumuz ayet-i kerimelerde şöyle buyurmaktadır. Eğer bu Kur'an'ı biz bir dağa indirmiş olsaydık, onun Allah korkusuyla başına eğip paramparça olduğunu görürdü. Biz bu misalleri insanlara düşünsünler diye veriyoruz. O, kendisinden başka ilah olmayan Allah'tır. Görünmeyeni de, görüleni de bilendir. O esirgeyendir, bağışlayandır. O, mülkün sahibi, her türlü eksiklikten uzak, esenlik veren, güven veren, gözetip koruyan, üstün ve otorite sahibi, büyüklükte eşi bulunmayan, kendisinden başka ilah olmayan Allah'tır. Allah, müşriklerin ortak koştuklarından münezzehtir. O, yaratan, yoktan var eden, varlıklara şekil veren Allah'tır. En güzel isimler O'nundur. Göklerde ve yerde olanlar O'nu tesbih ederler. O üstündür, hikmet sahibidir. Muhakkak ki Allah doğru söyledi. Hayırla kalınız efendim.